Kayınvalidelerden Cevriye Hanım yaşadığı acıları kayınvalidelerle paylaşmış ve duygusal anlar yaşatmış.
Ay.
Bakalım neler anlatmış.
Cevriye Hanımcığım çok durgunsun ya. Bir şey mi var sende böyle seni üzen? Anlatır mısın?
Bazı olaylar yaşadım.
Belki için açılır.
on sekiz sene evlilik yaşadım. Aşırı şiddet gördüm on sekiz senede. O yüzden sonuna kadar bunun mücadelesini veriyorum. İşte bu, bu aile baskısı.
Kadına şiddete hayır.
Evet. Annemin öğütleriyle bu evliliği bitiremedim. Ee, sokağa çıkmam yasaklanıyordu. İşte makyaj yapmam yasaklanıyordu. Tek başına bir yere gidip gitmem yasaklanıyordu. Ee, ve hep şiddetle e, bastırılmaya çalıştım.
Gençliğin verdiği şey.
Üç oğlumla yaşam mücadelesi verdim. Dimdik ayaklarının üzerinde duran bir kadın oldum. Kızıma hep şunu tavsiye ediyorum. Sakın sakın mutsuz olduğun an e, onun gereğini yerine getir. E, çünkü ben çok acılar çektim. Gerçekten çektim. Baskılar yüzünden acılar çektim. Aile baskısı yüzünden çektim. Ve kızıma bu baskıları uygulamak istemiyorum. O terk edilmişlik duygusu çok farklı bir şey.
Gelinizden de onu hissettiniz değil mi?
Tabii ki, tabii ki hani evet, evet, evet. Türkiye'de bu kadına şiddetin mutlaka mutlaka e, azaltılması, çözülmesi, bitirilmesi lazım.
Çözülmesi.
Ve ben ömrüm yettiği sürece de bunun mücadelesini vereceğim.
İnşallah amin.
Cevriye Hanım on sekiz sene çok uzun bir süre ya.
Maalesef.
Neler yaşadınız?
Yani bunları aslında konuşmak istemiyorum Demet Hanım. Üç tane erkek evladım var. En büyüğü kırk yaşında, en küçüğü otuz yaşında.
Ne güzel, Allah bağışlasın.
Evlendiler. Çocukları var. Babalarıyla görüşüyorlar. Asla, hepsi evli oğullarımın.
Hepsi evli değil mi oğlanlar?
Asla bunların gündeme gelmesini istemiyorum ama bugün bazı şeyler yaşadım, içimden yaşadığım şeyler. Arkadaşlar da sorunca söylemek durumunda kaldım. Ee, kadına şiddet çok kötü bir şey. Ee, biz şöyle büyüdük, kadın eksik etek. kırk sene öncesinden bahsediyorum, kırk beş sene öncesinden. Kadın eksik etek dediler. İşte bu tür şeylerden on sekiz sene e, götürdüm evliliğimi.
Sonra ikinci evlilik mi yaptınız?
Sonra daha sonra ikinci evlilik yapma gafletinde bulundum. Orada da en güzel hediye bana kızım oldu. Üç oğlandan sonra kızım, onda da aynı şiddetleri yaşadım.
Öyle mi?
Kıskançlık çok fazlaydı. İki eşimde de çok fazlaydı. O kıskançlık yüzünden Güzel olduğuma isyan ettim çoğu zaman. Zayıftım, bakımlıydım, kendime bakmayı seviyordum.
Yo, yine de çok hoş bir hanımsınız.
Ama en güzel hediye, yine söylüyorum, üç oğlum ve kızım. Allah'ın bana çok büyük bir armağanı. Çok şükür. Ama sonuna kadar kadınlara şiddet konusunda mücadele etmeye devam ediyorum.
Ne güzel.
Kötü, çok kötü Demet Hanım.
Peki o on sekiz yılı neden bu kadar? Bir annenizden bahsediyorsunuz orada, annemin zoruyla.
Evet, evet, evet. Çevre baskısı, aile baskısı, hep baskıyla.
Aile değil mi?
Şimdi ben kızıma asla baskı yapmıyorum. Yapmalarını da izin vermiyorum. Hiç kimsenin yapmasına da izin vermiyorum. O özgür bir şekilde ama e, Türk geleneklerine, analerine uygun bir şekilde yetişiyor. Ama kimse de baskı yapamıyor. Ben çok baskıyla, biz hep çok baskıyla büyüdük. Ee, baba, babam yoktu zaten, on bir yaşındaydı babam öldüğünde. Annem tek başına beş tane çocuk büyütmek zorunda kaldı. Onun korkusu da vardı annemde.
Hmm.
Ee, ama ben eşim olsun olmasın hiç önemli değil. Ben sonuna kadar kızımın arkasındayım. Asla ezilmesine izin vermeyeceğim. Yaşadığım sürece. Ve kızıma da bunu öğretiyorum zaten.
Ne güzel. Biz de bu kadına şiddet yasasının bir an önce çıkmasını istiyoruz. Biz çünkü devlet büyüklerimizin yanına da gittik. Ee, iki yılbaşı önce çıkılacağı söylendi ama yani hayvan haklarıyla alakalı bir yasamız çıktı. Umarım en kısa zamanda kadına şiddetle alakalı ağır cezaların olduğu yasayı, yani biz sanatçılar olarak elimizden geldiğince yazıyoruz, çiziyoruz, gidiyoruz, görüşüyoruz ama artık gerçekten hani gerçekten hani dayanılamayacak durumdayız.
İnşallah dedim.
Çünkü artık her gün haberlerde, sosyal medyada bir kadının daha şiddetten öldürülmesi, e, yani bu şiddet dediğim tabii illaki fiziki değil, duygusal şiddet de çok fazla ülkemizde ne yazık ki.
Evet, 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 evet.
E, bunların sonlandırılması için e, devlet büyüklerimizden nacizane bir yasa bekliyoruz. Güzel bir yasa.
Evet, aynen, aynen demek.
Bunun çıkacağı en azından caydırıcı olan bir yasa. Ne diyorsun Filizciğim? Bir şey dedim.
Vallahi çok şey, sanki bir şeyleri de ben onunla birlikte yaşamışım gibi hissettim. O geçmişimi biraz bana depreştirdi. Aynı şeyleri birazcık da olsa yaşadım onunla birlikte.
Hı hı.
Ee, çok duygulandım. Zaten hani şöyle derler ya, yaşayan yaşayanı bilir.
Tabii.
Hani şimdi çeken çekeni bilir. O çektiği için, ben de çektiğim için onu çok iyi anlıyorum ve destekliyorum. Kadına şiddeti her zaman şey yapı, yapıyorum. Ben üç evlat büyüttüm. Üç tane evladım gelinlerime asla el kaldıramaz. Hani kendi aralarında sorunlarını konuşarak, çözerek ama şiddete çok karşıyım.
Ne güzel.
Çünkü ben gördüm, e, çocuklarım görsün, yani yapsın istemem, asla istemem. O yönde Cevriye Hanım seni destekliyorum ve kadın dayanışması olduğu için de zaten e, duygularımı paylaştım.
Ne?
Sizin de konuş, yani siz de güzelce açıklamasını yaptınız. Bu arada size de teşekkür ediyorum Demet Hanımcığım.
Gelinlerime de, oğullarıma da hep bunu söylüyorum.
Asla şiddet yok. Ve gelinim dedi ki yani hiç görmedim beş senedir. Olursa anne senin yanına kaçarım dedi. Tabii ki dedim. Ee, gelinlerimin yaşamasını istemiyorum. Kızımın yaşamasını istemiyorum. Oğullarıma çok düşkün olduğum halde oğullarımı dışlarım Demet Hanım.
Tabii.
Dışlarım yani. Gelinlerim bağrıma basarım.
Yani bir tek insanın kendi ailesi, çekirdek ailesi değil. Yani kadına şiddeti hiç kimse, hiç kimse kimseye istemiyor.
Hiç kimseye yapılmaması gereken. on dokuz yaşınızda, yaşındasınız, pırıl pırılsınız ve bu tür şiddetlere maruz kalıyorsunuz. Her şeyden soğuyorsunuz.
Bir de Cevriye abla, sanırsam flört ederken bunları anlamıyorsunuz da değil mi? Evlendikten sonra mı çıkıyor bu?
Kendilerini çok güzel saklıyorlar Demet Hanım. Bildiğiniz gibi değil. Biz kadınlar daha açığız, daha rahatız. Yani üstüme toz kondurmayan, her gün iş yerindeyim, her gün vazoma çiçek, karanfil getiren adam bitti. Bir on sekiz senede bir tek hediye bile görmedim ben eşimden. Her gün e, vazoma, çalıştığım iş yerindeki vazoma karanfil koyan adam bu.
Ciddi misin? O zaman makyajlı sizi beğeniyor, sıkıntı yok.
Tabii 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 çok bakımlıydım. Çok bakımlıydım. Yani her gün
Allah Allah.
Gerçek yüzünü göstermiş.
karanfil gelirdi benim masamın üstüne. Veya bir tane beyaz gül gelirdi. Bir sene geldi bu. Bir sene geldi. Sonra on sekiz sene hiçbir şey görmedim.
Siz de öyle devam edecek zannettiniz tabii. Çok enteresan ya.
Gerçek yüzünü göstermiş sonra Demet Hanımcığım.
Ama işte evlendikten sonra çıkıyor bu huylar.
Acaba yani Demet Hanımcığım gerçekten bu konuda çok sinirleniyorum ben de. Çok da üzülüyorum. Yani acaba yani kadınlar bakımlı, kadınlar ayakları üstünde duruyor. Bu acaba bu erkek, hani erkek diyorum e, eşine karşı. E, erkek denilen şahıs e, kendini acaba e, şey mi yapıyor yani çok mu e, Cevriye Hanım'ın karşısında ezik görüyor da bunları yaptı?
Yükseklerde. Ben neymişim?
İşte tüm erkeklerde değil, bazı insanlarda ol, olabiliyor Filiz yani.
Hani egosunu mu o şekilde tatmin ediyor acaba? Yani ego.
İşte geriye dönüp bakmak lazım. Annesinden görülen şiddet, annesinden görülen aşırı sevgi bile bu yollara başvuruyor. Ben bu şey konular hakkında çünkü çok film seyrediyorum, çok böyle araştırıyorum, bakıyorum. Hep illaki geçmişinde çocukluğuna inen illaki bir sıkıntı oluyor. Bu yani annesinden şiddet gördüğü için değil. Aksine daha fazla sevgi gördüğü zaman da aynı şey oluyor.
Bu psikolojiye zaten çok önem veriyorum. Çok çok da önemli. İlgileniyorum da, okuyorum da bunlarla ilgili.
Şimdi siz ne güzel kızınızla, on sekiz yaşındaki kızınız, ona verdiğiniz emekle inşallah, inşallah hayatına şöyle güzel bir insan girer.
on sekiz senedir. İnşallah.
Düğün olursa çağırırsınız bizi, geliriz diyerek tatlıya bağlıyoruz ve kadına her türlü şiddetin karşısındayız diyerekten.
İnşallah, inşallah.
Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta, yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta.